Fransa'daki hukuki haklarımızı yeterince biliyor muyuz? Peki ya hukuki konularda ne yapmalıyız? Sizinle Bir Hukukumuz Olsun başlıyor.
Furkan Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugünkü konumuz Fransa'da şirket kurmak. Fransa'da fazlasıyla şirket kuruluyor, değil mi?
Evet, kesinlikle. Hatta bu şirketlerin bazıları diğerlerine göre çok daha fazla tercih de ediliyor. Ama birçok insan da bireysel olarak kendi şirketlerini veya kendi işletmelerini kuruyorlar.
O zaman hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Fransa'da iş kurmak için şirket kurmak zorunda mıyız?
Hayır, Fransa'da herhangi bir iş kurmak ve girişimcilik macerasına atılmak için kesinlikle bir şirket kurmanıza gerek yok. Kendi bireysel işletmenizi de kurabilirsiniz. Aslında bu eskiden biraz daha tehlikeliydi. Kişisel mal varlığınızı da şirket üzerinden değil de kendi mal varlığınız üzerinden de ticaret alanına soktuğunuz için borçlular ve alacaklarla ilgili böyle tehlikeli bir iş, tehlikeli bir girişime girebiliyordunuz. Fakat artık geçtiğimiz yasalardan itibaren Fransa'da şöyle bir durum söz konusu. Bireysel işletmesini kurmak isteyen kişi kendisine bir profesyonel mal varlığı yaratıyor. Bu profesyonel mal varlığı içerisinde kendi bilgisayarını, alet edevatını veya ne bileyim başka kendi kullanmak istediği para miktarını bunu da geçirerek bunu belirli kurumlara bildiriyor. Ve bu bildiri sayesinde kendi şahsi mal varlığını değil de sadece profesyonel mal varlığını ticaret alanına sokup alacaklılara sadece bu profesyonel mal varlığı üzerinden hesap veriyor ve borçlarını da ancak buradan tahsis edebiliyor.
Peki ya diğer işletme türleri nelerdir?
Diğer işletme türlerine gelecek olursak aslında bunun bir de mikro antrepriz dediğimiz yani mikro şirket, mikro girişim, mikro işletme bölümü de var. Bu da daha küçük çapta bir iş yapmak isteyen kişilerin işte belirli bir gelir, belirli bir bilanço sınırlaması konularak kendisinin aslında hem çalışarak hem de kendi iş yerinin sahibi olması mümkün oluyor. Bu sayede de kişiler hem çok daha kolaylaştırılmış muhasebe ve vergi dairelerine karşı çok daha kolaylaştırılmış işlemlerle sadece işte ayda veya 3 ayda bir gelirinin %22'sini işte kendi sosyal primlerini ödeyerek ve sene sonunda da gelir vergisini ödeyerek kendi küçük çaplı işletmesine de sahip olabiliyor.
İş kuracak veya kuran kişinin evli olması ne gibi farklılıklar yaratır?
Bu çok önemli. Hatta eşler bu konuda çok da sıkıntı yaratabiliyorlar birbirlerine. Şöyle bir durum var. Bildiğiniz gibi 3 tane farklı evlilik rejimi var. Evlilik yönetimi var. Hem birinde eşlerin bütün mal varlıkları birlikte oluyor. Birinde eşlerin evlendikten sonraki mal varlıkları birlikte oluyor. Diğeri de tamamen eşlerin mal varlıkları ayrı oluyor. Eşlerin genelde mal varlıklarının birlikte olduğu alanlarda eğer birisi bir işletme kuracaksa bu Hani az önce profesyonel mal varlığından bahsetmiştik ya. Kendi mal varlığından profesyonel mal varlığına bazı geçiş yapabilmesi için eşinden izin alması gerekiyor. Ve eşinden izin aldığına dair de bir belge sunması gerekiyor. Yoksa eşi işte birkaç iki yıl süresi içerisinde işte sen benim ortak malımızı şirketine nasıl aldın hemen bunu falan şey yap gibi bir sorunlar oluyor. 2 sene içerisinde de buna itiraz etme hakkı var. Bir de eşler birlikte çalışıyorsa aynı işletmede farklı sorunlarda yer alabiliyor. Şöyle ki bunun 3 koşulu var. Eşler ya ortak bir şekilde işe girmişlerdir. Bu şekilde işletmede ya ikisi de kendi işletmesini açıp ortak şekilde çalışıyorlar ya da şirket kurmak zorundalar. Veya eşlerden biri diğerinin çalışanı olarak gözüküyor. Fransa'daki restoran işletmelerinde bunu çok sıklıkla görüyoruz. Eşlerden biri restoranı açıyor, diğer eşi de ona yardımcı oluyor. Ve ya onu işte şirkette çalışan olarak gösteriyor. Çalışan olarak gösterdiğiniz takdirde kişinin, o eşinizin asgari ücret veya üstü maaş aldığına, sosyal haklarının, sosyal güvenlik primlerinin yattığına ve bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Diğer üçüncü seçenek ise aslında en dikkat edilmesi gereken konu burada. İşbirlikçi eş diye bir statü var. Bu statüde eşlerden diğeri bir hiçbir şekilde maaş almadan, bir maddi bir gelir, bir kaynak elde etmeden eşine yönetim ve idare işlerinde yardım etmiş olması. Eğer bu statüyü seçtilerse hem eşini temsil edebiliyor müşterilerle ve dışarı üçüncü şahıslarla olan ilişkilerinde, hem de kendi şirket içerisindeki yönetimi kendisi yapabiliyor. Fakat bunu yapmadan kesinlikle belirli kurumlara belirli bildirimleri yapmak gerekiyor. Eğer bunu yapmazsanız gizli çalışma olarak gösterilebilir. Çok büyük cezalar yiyebilirsiniz. Bu konuda herkesin çok dikkat etmesi gerekiyor.
Fransa'da farklı şirket türleri nelerdir? Kurulum için hangi şartları yerine getirmemiz gerekiyor?
Şimdi farklı şirket türleri, yani sermaye şirketleri dediğimiz, aslında bu uluslararası Türkiye'de de aynı olan şeyler. Sermaye şirketleri işte limited şirket, anonim şirketi, kolaylaştırılmış anonim şirketi, bu tür şirketler. Diğerleri de daha çok şahsi şirketler, şahsi şirketlerde komandit ve kolektif şirketler. Şirket açmak için aslında çok zor bir süreç değil. Fransız hükümeti tek bir internet sitesi kurarak tek bir internet sitesinde bütün şirketlerle ilgili işlemler açma, kapama, işte şirket içerisindeki mal varlığı taksimi, işte şirketteki hisse satışı vesaire hepsi tek bir gişeden yapılıyor. Yani çok kolay bir şekilde herkesin yapabileceği şeyler.
Şirket açmak isteyen biri Fransa'da hangi belgelere ihtiyaç duyar?
Yani şirket açmak için aslında gereken belgeler genellikle klasik. Özellikle şirketin statüsü lazım. Şirket içerisindeki kuralları belirleyen. Ondan sonra işte ortakların kimlik belgeleri, şirketin merkezinin merkez adresi, işte ortakların herhangi bir şirket kurmama yasağı olmadığına dair belgeler vesaire, bu tarz belgeler. Ve bu belgelerle az önce bahsettiğim internet sitesinden şirketin girişini, şirketin beyannamesini yapabiliyorsunuz. Fakat az önce bahsettiğim statüler çok önemli. Bu statüler şirketlerin içerisindeki ve ortakların bütün ilişkilerini nasıl ilerleyeceği, şirket içi prosedürlerin nasıl olacağını belirleyen evraklar. Şimdi siz eğer bunu internetten bulduğunuz saçma sapan bir modelle yaparsanız ileriki durumlarda çok büyük sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Biz çok görüyoruz mesela. Adam geliyor, işte ben şirketimi kurdum, ortağımla bir sorun var. İnternetten bulduğum statüleri yapmışım. Tamam ama sen burada fazla detaya girmek istemiyorum ama ortakların hangi hallerde şirketten çıkarılabileceği, ortaklar arası ilişkilerin nasıl olacağını düzenleyen şeyler koymamışsın. Bu maddeleri belirlememişsiniz. Ondan sonra böyle bir durum söz konusu olunca bizden yardım bekliyorlar. Bizim işimizi daha da zorlaştırıyorlar.
Fransa'da şirket kurarken iş hukuku ve çalışan hakları konularında nelere dikkat edilmeli?
İş hukuku konusunda aslında şirket kurarken çok da bir mesele yok. Şimdi mesela siz şirket kurduğunuz zaman genellikle pek bir çalışanınız olmuyor. Fakat en önemli şey personeller alırken bu alım sürecinde ayrımcılık gibi şeylerden kesinlikle uzak durmanız gerekiyor. Eğer siz bir alanda şirket açacaksanız ve o alan ne bileyim böyle özel bir alansa, mesela inşaat alan, belli bir teknik bilgi gerektiren bir alansa ya kendiniz o alanda belirli bir tecrübeye veya diplomaya sahip olmanız gerekir ya da belirli bir tecrübeye veya diplomaya sahip olan bir çalışanınız olması gerekir. Burada riayet etmeniz gereken kurallar ise bu çalışanın sizin şirketinizde çalışmak istediğine dair bir belge, bu konudaki tecrübesiyle ilgili belgeleri sunmanız gerekir. Riayet etmeniz gereken kurallar genellikle işte onun asgari ücreti, sosyal primlerin yatması vesaire vesaire.
Fransa'da şirket kurarken ne kadar sermaye gerekir?
Aslında bu gerçekten çok sorulan bir konu ve cevabı da çok şaşırtıyor insanları. Birçok sermaye şirketinde sadece 1 euro ile şirket açmak mümkün. Gerçekten insanlar bunu duyunca şaşırıyorlar ama 1 euroluk şirketle, 1 euroluk sermayesi olan bir şirketle istediğiniz kadar iş yapabilirsiniz. Ama aslında işte şirket ilerledikçe, şirketin mal varlığı çoğaldıkça bu sermaye daha da artırıyor ki diğer üçüncü şahıslarla ilişkilerinde daha fazla güvence olması için. Fakat tek 1 euroyla işte ister limited, ister kolaylaştırılmış anonim şirketi açabilirsiniz. Fakat şunu da söylemem gerekiyor. Eğer normal bir anonim şirketi açmak isterseniz en az 37 bin euroluk sermayeye sahip olmanız gerekir.
Fransa'da yeni şirket yöneticilerinin ne gibi yetkileri ve sorumlulukları vardır?
Aslında bu çok önemli bir soru. Şirket yöneticileri şirketin yönetimiyle ilgili vergi beyannamelerini tam zamanında yapması, doğru bir muhasebe sunması falan filan böyle zorunluluklar var. Ama beni daha çok ilgilendiren alan ise bu yöneticilerin şirketin yönetimi içerisinde neler yapabilecekleri. Şimdi eğer statülerinizde bunu yeterince öngörmemişseniz şirketin yöneticisi şirket adına kredi alabilir, şirketin ticaret fonunu satabilir, şirketin bütün mal varlığını kolay bir şekilde elden çıkarabilir. Yani siz bütün bu hakları yöneticiye vermiş oluyorsunuz. Tabii ki de bunun hukuki süreçleri var ve o yüzden bu tür konularda kesinlikle bir uzmana başvurmalarını tavsiye ediyorum.
Fransa'da bir şirket ortaklarının ne gibi hakları vardır?
Fransa'da şirket ortaklarının hakları kesinlikle çok önemli. Öncelikle en büyük hak şirkette oy kullanma hakkı ve genel kurula katılma hakkı. Bu mesela bize çok soruluyor. İşte ortakları çağırmadan genel kurul yapsam olur mu? Kesinlikle ortaklardan biri dahi çağrılmasa genel kurul hükümsüzdür. Ve o genel kurulda alınan bütün kararlar da hükümsüzdür. Fransız Yargıtay'ının bu durumda kesinlikle duruşu Çok kesin. İkinci hakkı bununla birlikte temettü hakkı. Yani şirketin karlarından sonra şirketin karları eğer ortaklara dağıtılmaya karar verdiyse kendi katkısı ölçüsünde bir kar alma hakkı var. Üçüncü olarak ortakların kesinlikle şirkette kalma hakkı var.
Fransız ticaret hukukunda alacakların tahsili için izlenmesi gereken adımlar nelerdir?
Bu yani gerçekten hangi sektör olursa olsun bize en çok başvurulan konulardan biri. Şöyle bir durum var. Öncelikle yazılı bir ihtarname göndermeniz gerekiyor. Bakın işte X beyefendi veya X şirketi sizin bizim şirketimize şu anlaşmadan dolayı şu kadar borcunuz var gibi bir ihtarname göndermeniz lazım. Eğer bu ihtarname sonucunda ödemenizi alamazsanız, ödemenizi alamadığınız takdirde mahkemeye bir ödeme emri için başvurabiliyorsunuz. Borcun yani tamamen bir anlaşmadan kaynaklanması ve borcun ödenmediğine ve borcun gerçek olduğuna dair herhangi bir şüphe olmaması gerekiyor. Böyle bir durumlarda siz bu şartları doldurduğunuz takdirde diğer tarafı mahkemeye çağırmadan mahkemeden bir ödeme emri talep edebiliyorsunuz. Eğer hakim size bu ödeme emrini verirse icra memurları tarafından ödeme emri karşı tarafa gönderiliyor. Bir ay içerisinde ödeme emrine karşı gelinmezse siz direkt icra memurlarına başvurarak borcunuzu elde edebiliyorsunuz. Bu da çok avantajlı bir durum.
Furkan Bey, güzel bilgiler verdiniz. Toparlayacak olursak Fransa'da şirket kurmak genel olarak kolay değil mi?
Toparlayacak olursak Fransa'da gerçekten şirket kurmaya ve girişimciliğe karşı kesinlikle bir destek ve devletin bu konuda teşviki mevcut. Yani belirli açılardan profesyonel desteğe ihtiyaç dahi duymadan şirketinizi veya işletmenizi açabilirsiniz. Ama tabii birçok ortaklı ve büyük sermayeli bir işe giriyorsanız kesinlikle bir uzmandan yardım alın derim. Çünkü işler çok zorlaşabiliyor.
Detaylı bilgileriniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Fransa'daki hukuki haklarımızı yeterince biliyor muyuz? Peki ya hukuki konularda ne yapmalıyız?